Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Brawl Stars'ın oyuna getirmeyi unuttuğu 10 şeyi göstereceğim. Bu tarzda videoların devamı için de mutlaka bu videoyu sizlere en az 3000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak 700 bine ulaşmamda destek olabilirsiniz diye ben videoya geçeyim. Ve arkadaşlar videoyu da geçmeden önce her videoda hatırlatıyorum. Dükkanında en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destek verilen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz abi. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp gönderiyorum. Evet, Brawl Stars'ın oyuna getirmeyi unuttuğu en önemli ama en önemli şeylerden biri arkadaşlar. İlk maddede sizlere göstereceğim Ender karakter olayı. Bildiğiniz gibi en sonki gelen Ender karakter Rosa'ydı ve şöyle bir geldiği tarihe bakarsanız arkadaşlar 13 Nisan 2019'da gelmiş. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar üzerinden tam 5 yıl geçmiş. Ve düşünün arkadaşlar o kadar eski ki o dönemki Brawl Talk'u Ryan sunmuş. Rosa'yı tanıtan kişi Ryan'mış abi. Yani 5 yıldır bir Ender karakterin oyuna gelmemesini ben tek bir nedenle açıklayabiliyorum arkadaşlar. Özellikle bu son zamanlarda Brawl Stars hani erken erişim muhabbetini oyuna getirdi ya. Abi orada Ender karakterin erken erişimini oyuna getirse kaç parayı satacaklar yani? Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir oyun kafasıyla bir firma marka tarafından düşündüğüm zaman o da bana saçma geliyor. Ancak onun öncesinde yani bu erken erişimli karakter muhabbeti yokken de gelmiyordu abi Ender karakter. Bu neden olabilir? O yüzden olsa olsa ben Brawl Stars'ın bu Ender karakter olayını unuttuğunu düşünüyorum ama bu video vasıtasıyla da bu durumu tekrardan Supercell'e Brawl Stars'a hatırlatmak istedim abi. Oyuna Ender karakter getirin kardeşim. Bak 5 yıl olmuş. Oyuna bir Ender karakter getirin. Yani bu da bir karakter enderliğidir yani. Oyunda bir sürü destansı, gizemli, efsanevi karakter var. Ender karakter de artık 5 yıl olmuş. Bir tane Ender karakter en yakın zamanda Brawl Stars'tan bekliyoruz diyelim ve bunu da Brawl Stars'ın unuttuğu bir şey olarak ilk maddede gösterdikten sonra bir diğer maddeye devam edelim. Evet, Brawl Stars'ın oyuna bir diğer getirmeyi unuttuğu şey ise abi gizemli eşyalar. En son arkadaşlar hiper şarjlar gelmeden bir Brawl Talk önce gelmişti oyuna. Mortis'e gelen gizemli eşyaydı ve arkadaşlar sanırım en son hiper şarjların geldiği Brawl Talk'tan bir önceki Brawl Talk'ta oyuna gelmişti ve üzerinden neredeyse bir seneden fazla geçti ve arkadaşlar gizemli eşyalar sonrasında oyuna gelmedi. Şu an yanlış hatırlamıyorsam maksimum en fazla 10 tane karakterde vardır ya da yoktur yani arkadaşlar. Bakıldığında bu da karakterlerin neredeyse %10'unda falan olduğunu gösteriyor gizemli eşyaların. Ancak gizemli eşyalar normal eşyalara göre en az 2 kat daha fazla güçlü olabiliyor. Onlardan mesela örnek olarak arkadaşlar Pam'in gizemli eşyasını gösterebiliriz. Süper Taret diye bir gizemli eşyası var Pam'in ve Pam'in taretinin iyileştirme özelliğini %20 arttırıyor arkadaşlar. Bu inanılmaz güçlü yapıyor Pam karakterini eğer ki bu eşyayı taktığınızda. Veya yine aynı şekilde Amber'ın da yapış yapış gizemli eşyası arkadaşlar normal diğer eşyalarına göre acayip güçlü yapıyor karakteri. Yanıcı sıvısı düşmanları %10 daha fazla yavaşlatıyor. Aynı Spike'ın ultisindeki gibi arkadaşlar. Yani inanılmaz güçlendiriyor diyebiliriz gizemli eşyalar için karakterleri abi. Hiper şarjlar oyuna gelmeye başladığındaki Brawl Talk'la beraber papucu dama atıldı abi. Gizemli eşyaların Supercell muhtemelen bu gizemli eşyaları oyuna getirmeyi unutmuş olsa gerek olduğu için de ikinci maddede sizlere gizemli eşyaların unutulan bir şey olduğunu göstermek ve söylemek istedim. Buradan Brawl Stars'a da bir hatırlatmayı yapalım arkadaşlar video vasıtasıyla.
Brawl Stars'ın oyuna getirmeyi unuttuğu bir diğer şey ise arkadaşlar ücretsiz ödül veren mücadeleler. Her ne kadar daha geçtiğimiz günlerde oyuna mega kutu mücadelesi gelmiş olsa bile arkadaşlar 2024 senesi içerisinde oyuna çok çok az mücadele gelmiş abi. Hatta bunu da arkadaşlar Brawl Stars Wiki sayfasından görebiliriz. Mesela arkadaşlar burada 2022 yılında oyuna gelen mücadeleleri görüyorsunuz ve burada gerçekten listenin sonu gözükmüyor abi. O kadar fazla mücadele gelmiş ki bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir mücadele gelmiş 2022 yılında. Hani sayısız mücadele gelmiş şu an görüyorsunuz. Veya gidelim bir 2023 yılına bakalım arkadaşlar. Giderek sayısı bunların düşüyor. Bak bu kadar mücadele varken 2023 yılına gittiğimizde arkadaşlar mücadeleler buraya kadar düşmüş diyeceğim ama 2023 yılında da gelmiş gördüğünüz gibi. Yani yine nispeten gelmiş ama arkadaşlar 2024 yılından itibaren gerçekten oyuna çok az mücadele gelmiş. Bak 1, 2, 3 ve 4. Abi neredeyse 2024 yılının bitimine arkadaşlar 3-4 ayımız kaldı ve gelen mücadele sayısı 2024 senesi içerisinde 4 tane sadece. Ve o yüzden de kesinlikle ama kesinlikle Brawl Stars'ın abi oyuna getirmeyi unuttuğu şeylerden biri de ücretsiz ödül veren mücadeleler. Dediğim gibi 2024 yılının bitimine sadece 4 ay kalmışken oyuna gelen mücadele sayısı sadece 4 arkadaşlar. 2022'de sadece neredeyse oyuna 30-40 tane mücadele gelmiş. Hani hocam nerede bu mücadeleler dediğinizi duyar gibiyim. Ben de soruyorum bu soruyu. Supercell abi geçen yıllarda olduğu gibi daha fazla getirmeleri gerektiğini hatırlatalım ve arkadaşlar bir diğer maddeyle devam edelim. Evet, bu maddede ise arkadaşlar yine Brawl Stars'ın oyuna getirmeyi unuttuğu bir diğer şeyimiz ise reklamlar özelliği. Reklamlar özelliği oyunun 2018'li yıllarında zaten vardı ve arkadaşlar biz bu reklamlar özelliğini kullanarak ekstra mega kutulardan vesaire ödül açarken kaynak anlamında aldığımız ödülleri ikiye katlıyorduk. Ve Supercell bundan yaklaşık herhalde arkadaşlar bir sene oluyor. Ya Twitter'dan ya da Brawl Talk'lardan birinde oyuna reklamlar özelliğinin tekrardan geleceğini, hatta şu an 3 ülkede deneme aşamasında olduğunu söylemişti. Bunlardan iki tanesi Kanada ve Finlandiya'ydı arkadaşlar. Yani Kanada ve Finlandiya'da şu an Brawl Stars oyuncularında reklamlar özelliği aktif durumda ve orada deneniyor arkadaşlar. Reklamlar özelliği test aşamasındaydı ve bir seneyi geçmesine rağmen verdikleri Supercell'in bu haber hala globale, yani hepimiz için reklamlar özelliği oyuna gelmiş durumda değil abi. Ve ben bunu da unuttuklarını düşünüyorum artık çünkü bir seneyi geçti abi bu haberi vereli, oyuna reklamlar özelliği tekrardan gelecek diyeli Brawl Stars tarafından, ancak dediğim gibi hala oyuna gelmiş değil. Şu an hatta arkadaşlar biz Supercell partnerlerinin girebildiği test hesabında da reklamlar özelliği bu şekilde gözüküyor abi ayarlar kısmına girdiğinizde. Ancak dediğim gibi hala oyuna gelmiş değil arkadaşlar. Buradan Supercell'e de bu durumu unuttuğunu düşünüyorum ve hatırlatmak istedim abi bu videoyla beraber. Herhangi bir Supercell'den bir yetkili bu videoyu izliyorsa abi şu reklamlar özelliğini bir el atsın. Brawl Stars'ın oyuna getirmeyi unuttuğu bir diğer şeyimiz ise arkadaşlar Frank kostümlerinden Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank. Yaklaşık bunu da yine 3-4 Brawl Talk oldu herhalde. Yani aya vurursanız 2 ayda bir Brawl Talk geliyor desem neredeyse bu da bir seneye yakın olacak arkadaşlar. 6 ya da 8 ay oldu herhalde. Bu haberi vereli Brawl Talk'ta bizlere Brawl Stars tarafı, yani Supercell tarafı, ancak oyuna hala gelmedi abi Kırmızı Kral ve Mavi Kral Frank kostümleri. Hani abi acayip de kostümler. Bu arada bu kostümlerin Supercell Store üzerinden satılacağını duyurmuştu sadece Brawl Stars tarafı ve Dani falan Frank arkadaşlar. Ancak dediğim gibi ne Supercell Store'a geldi bu kostüm hala ne de abi herhangi bir şekilde geldi yani. Hiçbir şekilde gelmedi arkadaşlar. 6-8 ay arası olmasına rağmen dediğim gibi Brawl Talk'ta duyurmuşlardı bir üstüne. Hala oyuna gelmiş değil arkadaşlar. Bu video vasıtasıyla da bu Frank kostümlerinin akıbetinin ne olduğunu öğrenmek istiyorum diye Brawl Stars'a da duyurumuzu yapalım ve artık gelsinler. Yani çok tatlı da kostüm arkadaşlar.
Direkt ben alacağım bir kostüm bu arada. Ve Clash Royale'de atıfen yapılmış bir kostüm arkadaşlar. Hem kırmızı Kral Frank hem de mavi Kral Frank kostümleri şu şekilde de duruyor abi gördüğünüz gibi. Ve bunlarla da bağlantılı olarak yine aslında duyurdukları Brawl Talk'ta bir şey daha vardı arkadaşlar. O da Clash Royale rozetleri. Bunlar da hala oyuna gelmiş değil. Bakın arkadaşlar şöyle bir rozet gelecekti. Yine böyle bir rozet gelecekti. Böyle bir rozet gelecekti. Şövalye rozeti. Böyle bir rozet gelecekti ve arkadaşlar yine böyle bir rozet gelecekti. Ancak bunları da unuttu muhtemelen. Çünkü hala gelmiş değil arkadaşlar. Dediğim gibi 6 ila 8 ay oldu. Brawl Talk'ta abi bu rozetlerin geleceğini duyurulu. Supercell ve Brawl Stars ve dediğim gibi Kral, Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank kostümlerinin geleceğini duyurulu. O yüzden bu maddede de bunu da göstermek istedim diyelim ve bir sonraki maddeyle hızlıca devam edelim. Evet, bir diğer Brawl Stars'ın unuttuğu şey ise abi oyuna bazı karakterlerin kostümleri arkadaşlar 1,5 seneden fazladır gelmiyor. Onlardan en uzunu da şu an Pam karakteri. Ve Pam karakteri oyunun ilk karakterlerinden olmasına rağmen en son abi Borsacı Pam diye bir kostümü oyuna gelmişti ve bu kostüm oyuna geleli neredeyse 700 gün falan olmuş arkadaşlar. Yani neredeyse 2 sene yapıyor. Yani 2 senedir böyle bir güzel karakteri arkadaşlar hala kostümün gelmemesi gerçekten çok şaşırtıcı. Yine arkadaşlar Grey'de en son siyah beyaz müfettiş Grey kostümü gelmiş ve onun da geleli 500 gün olmuş arkadaşlar. Yani şu kostüm oyuna geleli 500 gün olmuş ve hala bunun üzerine bir kostüm gelmemiş arkadaşlar Grey. Yine Grey de Supercell'in yani Brawl Stars'ın kostüm getirmeyi unuttuğu karakterlerden. Bir diğer Brawl Stars'ın oyuna kostümünü getirmeyi unuttuğu karakter ise Daryl arkadaşlar. En sonki kostümü sanırım abi Cupcake Daryl'dı ve bu kostüm de oyuna geleli abi neredeyse 600 günü geçmiş. Yani 600 gün önce bu karaktere kostüm gelmiş. O da Cupcake Daryl ve 600 günde nereden baksanız yine 2 sene civarında bir şey yapıyor. Yani Daryl da oyunun ilk karakterlerinden biri, hatta ilk karakterlerin başında geliyor. Böyle bir karakterin de kostümünü hala getirmemeleri gerçekten ayıp ve Supercell bu durumu da unutmuş abi, o yüzden bunu da göstermek istedim. Ve son olarak abi Brawl Stars'ın kostümünü getirmeyi unuttuğu karakterimiz ise Ash karakteri. Bu liste tabii ki de uzatılabilir arkadaşlar. Birçok karakteri böyle böyle kostümleri getirmeyi unutmuş abi Brawl Stars ekibi. Ancak bunlar en uzun süre kostümü gelmeyen karakterler olduğu için bunları ilk sırada göstermek istedim abi. Ancak tabii ki de bunlar gibi daha fazla böyle neredeyse bir senedir, ne bileyim 300 gündür, 200 gündür kostümü gelmeyen karakterler de var abi. Liste ve video uzun olmasın onları göstermeyeceğim. Sadece en uzun süredir kostümü gelmeyen karakterleri göstermek istedim. Onlardan biri de Ash arkadaşlar. En son gelen kostümleri pizza fırını ve pinyata Ash'ti ve Ash'e de yeni bir kostüm gelmeyeli 650 gün civarında bir şey olmuş. Yani yine 2 seneye yakın bir süre olmuş. Ash'e de kostümü getirmeyi unutmuş yani anlayacağız Supercell ve Brawl Stars ekibi. O yüzden bu video vasıtasıyla da bunu da hatırlatalım diyelim ve bir sonraki maddeye devam edelim. Evet, Supercell'in yine oyuna getirmeyi unuttuğu şeylerden biri de arkadaşlar ekranda gördüğünüz Razer profil simgesi. Bu profil simgesini Supercell yaklaşık bir sene önce falan abi sadece biz partnerlerin girebildiği ahanda bu test hesabı içerisine eklemişti ve yakın bir zamanda Razer'lı bir anlaşma yapıp bu oyuncu simgesini oyuna getireceğini düşünmüştük. Ancak dediğim gibi üzerinden belki bir belki 1,5 yıl geçti. Ancak ne bu rozetle alakalı bir mücadele, bir ortaklık geldi arkadaşlar, ne de bu rozet oyuna geldi ve Razer rozeti hala oyuna gelmeyen ve Brawl Stars'ın muhtemelen unuttuğu ve test hesabı içerisinde kalmış bir rozet olaraktan kaldı abi. İleride bir zaman getirebilirler mi? Getirebilirler. Ancak dediğim gibi 1,5 seneye yakın oldu bu rozet test hesabına ekleneli ve 1,5 senedir hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Oyuna gelmedi yani. Muhtemelen yine Brawl Stars bu rozeti unuttu abicim, artık oyuna getirin hocam. İsteyen alsın ya. Mücadelesi mi geliyor? Razer'la bir anlaşma mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın yani. Şu rozeti oyuna getirin hocam artık diyelim ve başka maddelere devam edelim.
Evet, bir başka profil simgesi de yine unutulan arkadaşlar Supercell oyuncu profil simgesi. Abi bu da yaklaşık böyle bir seneye yakındır arkadaşlar herhalde. Brawl Stars'ın test hesabının içerisinde mevcut ancak hala oyuna gelmedi. Hani bunu getirmek için ne bekliyorlar bilmiyorum ancak bence bu oyuna gelirse de arkadaşlar yine herkese ücretsiz verilecek bir profil simgesidir diye düşünüyorum. Çünkü hani Supercell kendi markası, bunu parayla satmaz diye düşünüyorum. Herkese ücretsiz verir. E abi bir sonraki Brawl Talk'ta da bunu herkese ücretsiz verin gitsin ya Supercell ekibi, Brawl Stars ekibi, buradan size duyuruyorum. Yine Brawl Stars ekibinin oyuna getirmeyi unuttuğu şeylerden biri ise son 2 Brawl Talk'tur sanırım arkadaşlar. Bunu yapmıyorlar. Önceki 2-3 Brawl Talk'ta yapmışlardı. Ücretsiz hiper şarj alabileceğimiz mücadelelerin oyuna getirilmesi. Bunu da dediğim gibi ilk 2-3 Brawl Talk yaptılar arkadaşlar. Sonraki 1-2 Brawl Talk'ta bunu yapmayı unuttular mı artık, bilinçli mi yapmıyorlar bilmiyorum ancak Brawl Talk'la tanıtılan hiper şarjlardan bir tanesini sürekli bu şekilde ücretsiz vereceğini söylemişti Supercell. Yani Brawl Stars ekibi ancak abi son dediğim gibi 2 Brawl Talk'tur. Oyuna hiçbir şekilde ücretsiz hiper şarj veren mücadele gelmiyor veya ücretsiz bir tane de olsa hiper şarj vermiyor abi Brawl Stars bizlere. Bundan neden vazgeçtiler, unuttukları için mi bilmiyorum ancak ben unutulan bir madde olaraktan bunu da eklemek istedim abi. Ve abi bir diğer Supercell'in ve Brawl Stars ekibinin %100 unuttuğunu düşündüğüm şey ise abi kupa yolu ödülleri. Bildiğiniz gibi kupa yolunun en son burada efsanevi vesaire yaptıklarından sonra arkadaşlar bir açıklama daha yapmışlardı ve kupa yolunu daha da güzelleştireceklerini söylemişlerdi ödüller bakımından. Ancak abi kupa yolu hala olduğu gibi duruyor ve kupa yoluna hala el atılmış değil ancak önümüzdeki Brawl Talk'lardan birinde ciddi şekilde bu kupa yoluna el atılabilir buradaki ödüller çünkü çok yetersiz gerçekten arkadaşlar. Bunu kısa zamanda hatırlayıp bu kupa yolundaki ödülleri daha da güzelleştirebilirler ancak şu an için unutulan bir madde olaraktan bu maddede de son maddede daha doğrusu sizlere bu kupa yolu ödüllerinin yenilemeyi unuttuklarını göstermek istedim. Çünkü yenileyeceğiz demişlerdi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve hala beklenen o yenilemeyi yapmadılar arkadaşlar. Bu ödüllerin daha da güçlendirme kısmını hala yapmadılar Brawl Stars ekibi. O yüzden bu maddede de unutulan bir madde olaraktan kupa yolunu göstermek istedim. Söz verdikleri halde unuttular çünkü. Ve arkadaşlar burada da videoyu noktalandıracağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarzda Brawl Stars videosu için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka da Brawl Stars önerileri görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.